Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Çoban. Herkese hayırlı günler. Şimdi e, bir motorum var. Onun arızasını size göstereceğim. YouTube'da da izledim. Böyle bir arıza kimse e, şey söylemedi ya da YouTube'da yayınladı. Şu anda bak kontağı açıyorum. Marşa basıyorum. Marş yok. Elektrik gelmiyor. Sizde de böyle bir sıkıntı olduğu zaman direkt ne yapacaksın? Benim bu motorun beyni gitmiş. Beyni yanmış. Neden beyni gitti? Alarm taktım. Yanlış taktım. O yüzden beyni yandı. Şimdi bakalım çalışır mı? Beyni çıkartalım. Böyle beyni takıyorum. Böyle beyni takıyorum. Yeni beyin. İşte böyle yeni beyin takıyorum. Kontağımız açık. Şimdi basıyorum. Motorumuz çalışıyor. İşte böyle bir arızalardan demek ki beyniniz gitti. O yüzden beyni değiştireceksiniz. YouTube'da bu arızayı hiç kimse söylemiyor. Hiç kimse videosunu çekmiyor. Bulamadım. Ben de böyle arızayı şundan buldum. Herkese hayırlı günler. İyi.